Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti efsane bir bölümü geride bıraktık. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Bu bölümün en çok dikkat çeken detayı gerçekten de biliyorsunuz Alev ve Apo arasında yaşananlar oldu. Kimler Apo'nun yaptığı bu davranışı doğru buluyor? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsin. Her iki aileden de bu ilişkiye büyük bir tepki geldi diyebiliriz arkadaşlar. Hem Alev'in ailesinden hem Apo'nun ailesinden büyük tepki geldi. Peki önümüzdeki bölümlerde Apo ve Alev ayrılır mı? Soruları çokça soruluyor arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle ayrılık yaşanacak. Önce evlenecekler, daha sonra ise büyük bir ihtimalle Apo Alev'le yapamayacak arkadaşlar. İlk bölümden, ilk buluşmadan zaten biraz anlaşamayacakları sinyalleri geldi diyebiliriz. Dizimizle ilgili yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti dizisi analiz videomuzda görüşmek üzere. Fikir ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki Kızılcık Şerbeti analizinde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.